Bir şeyler mi saklıyorsun ha?
Aşk olsun. Ne saklayabilirim ki ben senden? Nereden çıktı şimdi canım? Çok ayıp ediyorsun Melih.
Pardon.
Ezberledim zaten artık. Sessiz ol yeter ki sus.
Evet, nereye gidiyorsun? Konuştuk ama.
Yukarı.
Hayır, ben bakardım canım. Ben çağırırdım Melih.
Ben bakarım.
Hay Allah'ım yarabbim. Biz çocuklar. Evet çocuklar. Ha, benim korkmayın. Hadi baban yukarı çıktı. Çabuk çıkın. Hadi çabuk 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 çabuk. Ne kokuyor burası? Ha? Ne kokuyor? Çöp çöp. İyi hadi bırak şimdi çöpü, yürü. Hadi çocuğum hadi. Baban gelmeden çabuk çabuk.
Nerede bu kız? Nerede?
Çabuk. Hadi çocuğum hadi güle güle.
Neredesin sen?
Hı? Nasıl ulan? Yanında mı kalacak lan yaptıkların? Hı?
Bakkala gittim.
Bakkala gitmiş canım bak gördün mü babası kaşla göz arası.
Bakkala gittin. Ne aldın bakayım göster.
Söyleyemem ki ayıp.
Aa Melihciğim yani kısal ihtiyaçlar demek. Öyle babalar her şeyi merak etmez bakayım. Aa.
İşte, tamam tamam her neyse.
Ne oluyor Melih? Ne bu sinir Allah aşkına?
Ya bu Anıl var ya Anıl. Delirtecek beni.
Ne istiyor bu itin çocuğu yine bizden?
Bak, bak manyağa bak şimdi telefonunu açmıyor. Ya sen bana soğuk bir şeyler getirsene.
Tamam tamam sakin ol, getiriyorum.
Sen niye gündüz gündüz benim evime geliyorsun? Ya babam evde olsaydı?
Allah Allah, sana da iyilik yaramıyor be kızım. Yahu merak ettik telefonlarını açmayınca.
Ya açarım açmam sana ne?
Sen durduk yere niye şimdi gizemli kız havalarına girdin?
Durduk yere falan değil. Ben sana hesap vermek zorunda mıyım?
Zorundasın tabii.
Allah Allah niyeymiş? Sen benim neyim oluyorsun?
Ve ben senin... Şimdi... Ben senin... Sen benim arkadaşımsın.
Arkadaşınım.
Arkadaşımsın.
Tamam ya. Bu kadar üzüleceğini bilseydim söylemezdim.
Annem evi terk etti. Hem de benim yüzümden. Benim masraflarım yüzünden.
Terk mi etti? Baban?
Babam öylece durdu, hiçbir şey yapmadı. Kavga etmişlerdi zaten. İkisi de o kadar inatçı, o kadar gururlu ki.
İnatçıdır yani. Buna inanırım ve şaşırmam.
3 senedir dershane, ders paraları, mahvettim onları. Bir de bu kayıt parası İlim İrfan Üniversitesi işte.
Ha? İşte benim de illa her çorbada bir tuzum olacak arkadaş ya. Kavgalarında benim de payım var yani, öyle mi?
Babam kayıt parası için arabasını sattı. Hem de çok sevdiği arabasını. Benim için.
Bunu söylediğin iyi oldu. Şimdi nasıl rahatladım bir bilsem var ya.
Zamanında başarsaydım böyle olmayacaktı. Ablam bile o züppeyle evlendi. Artık yük olmuyor babama.
Sevil. Sen yük değilsin. Ya farkında değil misin ailen seni ne kadar çok seviyor? Ha? Senin için neler yapıyorlar? Sevil, sen çok değerlisin. Sen çok özelsin.
Seni ilk gördüğümde yok oldum, yalan oldum. Baktım gözlerine, ah o anda talan oldum. Sona kalan oldum.
Ailen için. Of.
Bir baksana saate.
Bana mı diyorsun? Ah Lensi.
Lan sen benim elimden kız alırsın ha.
Ya ne oluyor? Ne kızı?
Lan seni öldürürüm lan. Lan seni öldürürüm lan.
Göremiyorum.
Al işkembeni patlatırım oğlum seni.
Lan ne vuruyorsun be?
Bir daha seni Ayşe'nin yanında görürsem
Ya şimdi göremiyorum, dur.
seni öldürürüm lan. Anladın mı? Bir daha görmeyeceğim lan seni. Görmeyeceğim lan. Görmeyeceğim. Lan sen kimsin de Ayşe'ni benim elimden alıyorsun lan? Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin lan? He? He?
Üzülme. Ya paraysa mevzu her şey hallolur. Para aileden, sevgiden daha önemli değil ya.
Ya sadece konu para değil ki. Üf, birbirine hiç daha önce böyle şeyler söylememişlerdi. Hiç böyle kavga etmediler. Hiç böyle görmedim onları.
Üzülme. Aile arasında olur böyle şeyler. Krizdir geçer.
Ya geçmezse? Ya annem eve bir daha dönmezse?
Merak etme. Geçer. Ya yuva kolay kolay yıkılmaz ki. Ne kadar şanslısın. Hayatta kavga edebilecek bir annen bir baban var. Bak bana. Bak Cihan'a.
Dur dur kardeş korkma. Bir şey yapmayacağız. Ne oldu sana, araba mı çarptı söyle.
Göremiyorum ya. Lenslerim nerede?
Ambulans mı çağırsak?
Ya iyiyim ben. Aa!
Anneni babanı arayalım ister misin?
Aman sakın, sakın. Aha Ekrem'i ara. Ekrem'i arayın o zaman.
Sen hiç böyle değildin.
İltifatın da böylesi yani.
Ya kusura bakma. Ben nasıl böyle olduğumu anlamadım. Kusura bakma Behlül.
Pardon. Söyle bakalım dereotu, ne oldu?
Kardeş iyi günler. Burada bir genç var yerde yatıyor. Fena dövmüşler. Seni aramamızı söyledi.
Ne? Cenker? İyi mi o, nerede?
Pek kendinde değil. Buraya gelsin iyi olur. Kim dövdüyse fena kızmış belli.
Tamam. Neredesiniz? Ne olur baştan ayrılmayın. Neredesiniz? Tamam. Tamam.
Ne olmuş?
Cenker'e dönmüşler.
Nasıl ya? Cenk kim niye dövsün Cenker'i?
Bilmiyorum ama şimdi gitmek zorundayım, tamam mı?
Tamam git ama sonra haber ver bir şey olursa.
Tamam.
Ayşin vallahi ömrümden 11 yıl gitti kızım. Görüyor musun o Anıl itin yaptığını?
Pislik.
Terbiyesiz.
Anne iyi yırttık ha.
Ya babana yakalansaydınız? Masanın altında öyle yüzüne fener tutulmuş lüfer balığı gibi bakıyordunuz.
Bitmiştim ben var ya orada gerçekten bitmiştim ya.
Nasıl komiktiniz
<laughs> Allah'ım ya.
Ne gülüyorsunuz?
Şey canım, Ayçin fıkra anlattı da bize.
Hadi bize de anlat, biz de gülelim.
Fıkra.
Anlat kızım bir fıkra artık.
Fıkra anlatayım. Babacığım şimdi adamın biri varmış.
Hı.
Artık yok.
Bu mu yani? Bu mu yani? Ya Allah sizi ıslah etsin be, ne diyeyim?
<laughs> Bir yokmuş. Nereden? Dur şimdi dur bak heyecandan. Sana söylemeyi unuttum ama ben seni tebrik ederim kızım. Yani bu Cenker denilen çocuğu ben çok sevdim böyle. Efendi, oturaklı, tumturaklı beyefendi bir çocuk yani. Ama çocuğu bir ara. Evden kovar gibi yaka paça attık adamı. Bir ara özür dile çocuğum, ayıp olmaz.
Ay evet doğru diyorsun.
Tabii.
Arayayım ben şimdi.
Hadi kızım hadi. Aferin sana aferin. Aferin anasının kızı aferin sana.
Dzeko! Dzeko! Cenker oğlum iyi misin? Kim yaptı lan bunu? Kim yaptı? Kim? Abi çok teşekkür ederim. İyi ki beni aramışsın ya. Allah razı olsun. Oğlum. Oğlum iyi ki annen görmedi lan. Annen görse kalbine iner.
Ekrem sen misin? Oğlum çok fena vurdu herif ya.
Geldim. Geldim bana kim? Kim onu söyle kim? İsim ver kim?
Bilmiyorum. Ayçin'in sevgilisi galiba.
Ne? Kimle beraber lan bu kız? Hamza Yerlikaya'yla mı? Oğlum merak etme. Merak etme bunun altında kalmayacağız. Bak bunun altında kalmayacağız oğlum kalmayacağız. Ah! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam özür dilerim tamam. Seni hastaneye götüreceğiz. Senin hiçbir şeyin kalmayacak tamam mı kardeşim?
Alo? Cenker. Ya kusura bakma hani öyle suçluymuş gibi sakladık seni falan. Hı hı. Sonra kapı dışarı falan attık.
Asıl sen kusura bakma Çinçinciğim. Şimdi seni fırçalayacağım için. Ya sen nasıl bir pisliğe bulaştırdın bu çocuğu ya?
Ekrem? Sen misin? Ne pisi yani? Ha, kusmuktan mı bahsediyorsun?
Ha evet kusmuğu diyorum. Senin sevgilin olacak o kusmuktan bahsediyorum. O toplum artığı herif sokak ortasına benzetmiş Cenker'i ya. Ağzı burnu darmadağın.
Ne? Daha demin bizdeydi.
Çıkışta karşılamış seninki işte. Anla. Ağzını burnunu dağıtmış.
Tamam, neredesiniz şu anda?
Ne bileyim burada. Ne sokak? Minare sokak diyor burada.
Tamam bak Minare Sokağın iki sokak aşağısında şey var, sağlık ocağı var. Oraya götür onu, tamam mı? Geliyorum ben de.
Hadi oğlum yürüyebilecek misin? Abi bir yardım edecek misin be, gözünü seveyim. Allah razı olsun. Abi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun ya.
Yardıma ihtiyacın var mı?